Ben ki diyar diyar gezen Evliya Çelebi. Nice şehirler gördüm, nice hikayeler yazdım. Yeni yerler keşfetmeyi sevdiğim için bana gezgin de diyebilirsiniz. Gezerken gördüğüm ve yaşadığım her şeyi yanımdan ayırmadığım seyahatnameye yazarım. O benim en yakın dostumdur. Her anım onda saklıdır. Onu kaybedersem o kadar şehir ve ülkeyi başka türlü nasıl aklımda tutarım? Evet, yanlış duymadınız. Bir sürü ülke, Balkanlar, Mısır, hatta Rusya. Bugünkü durağım ise Giresun Zeytinlik semti. Rivayet odur ki burada zeytin ağaçlarının gölgesinde tarih soluk alır. Hadi ahşap evleri ve sokak, dar sokakları gezip bu eşsiz yerin hikayesini yazalım. Bu evlerin ahşap işçiliğine bakınız. Çatılar düz, pencereler büyük ve muntazam. Her bir evin avlusu var. Bu avlular komşuların birbirlerine selam ettiği dostluk köşeleridir. Bu taş döşeli yollar Zeytinlik Mahallesi'nin ruhudur. Her bir taş burada yaşayanların ayak izlerini taşır. Sokakların darlığı ise mahalle halkını birbirine daha da yakınlaştırır. İşte bu yüzden Zeytinlik yalnızca bir mahalle değil, sıcacık bir ailedir. Bu beyaz duvarlar evin sadeliğini ve temizliğini yansıtır. Sanki her sabah güneş ilk ışıklarıyla bu evi selamlar. Üst katta ahşaptan yapılmış geniş bir balkon var. Balkonun kenarlarına işlenmiş desenler ustasının ellerindeki mahareti haykırıyor. Ahşap o kadar güzel işlenmiş ki oymalar arasında bir nakış gibi ince detaylar gizli. Ey aziz izleyicim! Giresun'un bu güzel mahallesi kalbimde derin bir iz bıraktı. Şimdi yolculuğuma devam edip başka diyarları keşfetme vakti. Ancak Zeytinlik hatıralarımda hep benimle olacak. Haydi selametle.